Bu okul Bauhaus kavramına göre kurulmuş. Zaten Alman hocalar da var. O ekolün çok ünlü temsilcileri. Bu kavram nedir? Bütün bilim dallarının ve bölümlerin ve sanat dallarının beraber çalışması. Yani sanatla diğer dalların buluşarak kalitenin arttırılması ve biz bu şekilde eğitim gördük. Yani bugün bu sistem bizim okulda hala bir miktar sürüyor, diğer okullarda çok az ve maalesef Sadun Hoca gibi hocaları diyelim ki mimarlık öğrencileri benim gibi artık tanıyamaz kolay kolay. Bizim şansımız tüm o bölümlerle grafik olsun, dekor olsun, resim olsun, heykel olsun, biz mimarlıktayız ama onlarla iç içe, onların da yönetiminde eğitim görüyorduk ve Sadun Hocam buna çok sıcak bakan biriydi. Yani çok birleştiriciydi. O yüzden de biz de cesaret buluyorduk ona gitmeye. Düşünün, çok önemli idari görevleri vardı. Rektörden tutun, bölüm başkanı, dekan, her şey Sadun Hoca oldu. Ama biz öğrenciler ki o zaman öğrencileri bugünkü gibi böyle rektörlere gidemezdi. Ama Sadun Hoca o balkonda dururdu. Bir kere çok şıktı. Ve o çok hoşumuza giderdi onun giyim tarzı. Ama o şıklık bir mesafe koyan şıklık değildi. O bizi çok davet ederdi yüz ifadesiyle. Bizler de tın tın tın, hocam sizin derslerinize girebilir miyiz? Hocam siz çalışırken bakabilir miyiz? Gelin, gelin, gelin. Hep böyle. Ve idari görevi varken de asla diğer sanat işini hiç bırakmadı. Dolayısıyla biz güzel sanatların atölyelerine mimarlar olarak katıldık. Bir de ortak dersimiz vardı. Buna akademi reformu deniyor. Yani birinci yıl mimarlar, grafikerler, heykeltıraşlar, işte seramikçiler, herkes beraber iki gün tam gün ders görüyordu. Ve bütün hocalar bu derslere giriyordu, bize nezaret ediyordu. O yüzden bizim mimarlar olarak güzel sanatlarla çok yakın ilişkimiz ve Sadun Hocam gibi hocalarla ilişkimiz hala sürüyor. Bu öğrenciyken Sadun Hocam'ı tanımam. Bir derdimiz oldu mu gidip babamız gibi soruyorduk ne yapalım diye. Öyle bir insan, siz de tanıdınız.